Ne haber? Merhaba, hoş geldiniz. İlhan, ne haber? İyi misin? Sağ ol. Merhabalar. Hoş geldiniz. Umut ediyorum beş yıllık süre içerisinde birçok kez bir araya gelme imkanı yaratalım. Geçtiğimiz beş yılda muvaffak olamadığımız bu tip etkinlikleri bir arada olup birbirimizi daha iyi anlama, daha iyi tanıma, daha iyi kaynaşma birlikteliğini gerçekleştiririz. Bu benim gerçekten çok arzu ettim, samimiyetle istediğim ikinci beş yılımızdaki konsept. Hani bir arada olmak, meclis atmosferi dışında olmak insanları daha rahat hissettiriyor, daha rahat duygularını ifade ediyor. Ayrı siyasi görüşlerden olsak da hepimizin etten kemikten hasıl birer insan olduğumuzu, bizim de duygularımızın olduğu, farklı görüşlerin bizim insani hasletlerimizi göstermemize mani olmayacağı, bunları anlama açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Bunu önemsiyorum. Bu duyguları, bu e, duygu birlikteliğini önemsediğimi ifade etmek istiyorum. Geçmiş geçmişte kaldı. Çok iyi dostluklar oldu. Bazen yurttaşlar ekran karşısında birbirimize sert muhalefet yapabiliriz ama birbirimize çok iyi dostluklarımız var. Hepsi de seçim öncesi de arayıp şans diledi. Seçim sonrası da hayırlı olsun dileklerini iletti. Geçtiğimiz mecliste, toplantıda bir cümle kullandım. Dedim ki burada mikrofonu aldığınızda meclise hitap ederken aynı zamanda Mersin halkına hitap ettiğinizi lütfen unutmayın. İnsanlar etkileniyor. Yani meclisin büyüklüğüne, meclisin dinginliğine, e, meclisin ciddiyetine uygun konuşmalar yapmak, insanların e, Yanlış anlamasına, tahrik olmasına, heyecan yapmasına, öfkelenmesine neden olmayacak şekilde muhalefet yapmak ya da eleştiri yapmak ya da başkan olarak ben meclise hitap ederken bu şekilde davranma e, gerekliliği var. Bu gerekli, toplumsal barış için bu gerekli. Önceki beş yıl bize büyük e, dersler çıkartacak olaylar yaşattı. Geçtiğimiz dönemden dokuz kişi görev yapacağız. Daha önce ama mecliste bulunup e, ara verip tekrar bu yıl, e, bu dönem gelen arkadaşlarımız da var. Bütün bunların deneyimi, yeni gelen fakat ilçe meclislerinde görev alan, farklı siyasi görevlerde bulunup siyasi deneyimi olan insanların da meclise yaratacakları atmosferle daha keyifli, daha güzel çalışmalar yapacağımızı umut ediyorum. Meclisin de e, değerine değer katacak diye düşünüyorum. Meclis, Mersin halkını temsil eden, Mersin halkının iradesini yansıtan insanların bir arada olduğu, vekaleti iki milyon insanın elinde olduğu e, insanlardan oluşuyor. Bu derece önemli bir yer. Geçtiğimiz beş yılda önemli çalışmalar yaptık. Ortak kararlar çıktı. Uyuşamadığımız, reddedilen kararlarımız da çıktı. Her konuda hem kendi meclis grubumun hem diğer e, partilere mensup grupların görüşünü almak suretiyle mecliste tartışma açtık, müzakere açtık. Bazılarında idarenin istediği görüşler çıktı ama bazılarında çıkmadı. Bunu da saygıyla karşıladık. Bu yıl da aynı doğrultuda hareket etmek istediğimi bilmenizi istiyorum. Meclis çoğunluğuna sahip olmamız parti olarak bizim orada her şeyi biz istiyoruz. Demokrasi bizim açımızdan sayısal üstünlüktür. Biz olayın sayısal temsiliyetine bakarız. Böyle bir anlayış içerisinde olmayız. Demokrasi sayısal üstünlük değildir. Bilakis azınlıkta olanların hakkını korumaktır demokrasi. Çoğunlukta olanların ben yaptım, oldu bitti mantığıyla kararlar aldırması değildir. Bu konuda da muhalefetin e, samimiyetime inanmasını istiyorum.
Biz tabii ki getireceğiz arzu ettiğimiz teklifleri. Tabii ki geçmesini sağlayacağız ama bunları sizlere usuletle, suhuletle, nezaket çerçevesinde anlatarak mümkünse de sizi ikna ederek yapacağız. Süreci birlik ve beraberlik içerisinde, samimiyet içerisinde götürme gerekliliği var. Eğer iyi işler çıkartmak istiyorsak. Burada başat görev bana düşüyor. Ben bu sorumluluğu alıyorum. on üç ilçe belediye başkanımız var. Hangi siyasi görüşten olursak olalım, daha önceki uygulamalarımızda olduğu gibi emin olabilirsiniz, her zaman yanınızda olurum. Her zaman yanınızda olurum. Geçtiğimiz dönemde de aslında birçok başkanımızla kişisel hiçbir sorunumuz yoktu. Süreçler öyle noktalara evirdi ki belki beni, belki diğer arkadaşlarımı, başkanlarımı hata yapmaya zorladı ve siyasal gerginliklerin, özellikle Ankara'dan esen bu rüzgarın bizleri olumsuz etkilediğini gördük. İnşallah bu dönem, geçtiğimiz dönemde tecrübelerini edindiğimiz için bu konularda daha dikkatli olacağız, daha e, farkında olacağız ve beş yılı birbirimize kırılmadan, darılmadan, anlayış içerisinde iki kardeş ilişkisi içeride, içerisinde geçireceğimizi düşünüyorum. Büyük şehir olarak ilçe belediyelerinden önce elimi taşın altına koyma yükümlülüğü taşıdığımı biliyorum. Adı başında büyük şehiriz. Mutlaka hem insan kaynağı olarak hem finans olarak ilçe belediyelerden daha güçlü yapılara sahibiz. Bizim burada sizlere önderlik etme zorunluluğumuz vardır. Her konuda rahatlıkla benimle görüşme hakkına sahipsiniz ilçe belediye başkanlarımız olarak. Oturur bir masa etrafında gerektiği noktalarda bizleri aydınlatacak bürokratların eşliğinde sizlerin sorunlarını dinleriz ve çözüm için gerekli samimi hamleyi de yaparız. Bundan yana da sizin rahat olmanızı istiyorum. Ve kesinlikle hepinizle de işbirliği yapmak istiyorum. Hepinizle işbirliği yapmak istiyorum. Her bölgenin sorun, sorunu var. Ve sizin bir şansınız, her bölgenin en ufak sorunu hakim olan bir belediye başkanınız var ve çalışma ekibi var. Özellikle yeni seçilen belediye başkanlarıma söylüyorum. Gerçekten sizin için en büyük şans bu. Çünkü yeni bir kurum geldiniz, insanları tanımıyorsunuz, kendi partiniz de olsa işleyişi bilmiyorsunuz. Kucağınızda sorun yumağı bulmuşsunuz, onu çözmeye çalışıyorsunuz. Size samimi bir el sırtınıza dokunduğu noktada emin olun rahatlarsınız. Biz o el olacağız. Bundan yana endişeniz olmasın. Muhalefetin yapıcı eleştiri yapmasını istiyorum.
Yapıcı olunduğu noktada sonuç da alınır, doğru işler de yapılır. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Mersin halkının huzuru açısından da önemli. Meclisin saygınlığı açısından da önemli. Yapacağımız işlerin bereketi, selameti açısından da önemli. Bırakalım o yaman siyaseti Ankara'da, mecliste yapsınlar. Ama emin olun, oraya dikkatimizi çektiğimiz noktada, söylemlerimiz genel politikaya kaydığı noktada burada işlerin sarpa sardığını gördük. Bundan da başta ben olmak üzere kaçınılması gerektiği tecrübesini edindiğimi buradan vurgulamak istiyorum. Bizim odağımızın Mersin olması lazım. Önümüzdeki süreç yeni seçilen belediye başkanları açısından kolay bir süreç değil. Şimdi her şeyin güzelliğini konuştum. Ama zorluğundan da birkaç cümle edip sözlerimi tamamlamak istiyorum. Ekonomik koşullar ortada. Az önce masada da sohbet oldu. Ee, Maliye ve Hazine Bakanlığı'ndan bir açıklama, yerel yönetimlerde ödeneklerde kısıntıya gidilecek. Tabii teferruatına bakacağız nedir? Bizim gelirlerimiz yasayla belirlenmiştir. Kimsenin oraya dokunma e, hakkı olamaz yasal anlamda. Bu konuda da bu geçiş sürecinde de bürokratik desteği, yani teknik desteği bizden her zaman alabilirsiniz. Biz size yardımcı olmaya hazırız. Beş yılımızın e, verimli geçeceğini umut ediyorum. Hepinize hayırlı olsun dileklerimi yeniden iletiyorum.